Aferin benim kızıma. Hadi git bul bakalım.
Ama biz ağzına fişek koymadık. Bak daha ilk hatayı şimdi yaptık daha.
Değil mi? Aferin benim kızıma. Ararsın sen.
Daha ilk hatamız şimdi.
Aferin aslanıma. Hadi. Hadi geç oğlum, geç oğlum. Aferin benim oğlum. Bravo oğluma. Aferin Leo'ya. Aha. Gerek yok abi. Yusuf abim var burada.
<laughs> Abi alıyordum ya.
Bak ne taktık buraya, gördün değil mi? Ne taktık buraya değil mi abisi?
<laughs> Yusuf abi.
Ya.
Dakika bir gol bir. Açılış yapamadık gene.
Harbiden öyle yani.
<laughs> Ben de öyle bilemiştim ki yani meydana çıktı.
Yani ben de vuracaktım diyor.
Yani hani al da gel.
Evet.
Aport. Aport.
Bravo kızım. Bravo, buradayım gel. Bravo. Bana kızıma. Bak burada bana.
Getir bakayım.
Bana bak.
Getir bakayım.
Rosie. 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 Bravo.
Aferin.
Evet. Mustafa'nın dediği gibi dakika bir. Gol bir. <laughs> Vurmasaydı Mustafa vuracaktı onu zaten ama.
Arkadaşlar saniye kalmıştı ama Yusuf abim tabii bizden 18 yaşında olduğu için 20 yaş daha genç.
Evet. <laughs>
O yüzden <laughs> bizden önce ateşledi gene.
Maalesef.
<laughs>
Maalesef.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün gene Yusuf abimleyiz. Gerçekten çok güzel bir enstantane yaşadık demin. Daha açılış yapamadan köpeklerimiz fermaya da durdurtmadı abi.
Girdi. Durmadı, durmadı. Bir de ıslak hava çiseli olduğu için.
Hava ıslak, çiseli, kuş huzursuz. Çiseli olduğu zaman huzursuz oluyor kuş.
Evet.
Kuş kalktı, sesini duyduk. Baktık Yusuf abim ikinci atışta aldı.
Zaten bu geçen Mustafa'nın atıp da vuramadığı kuş.
Alamasaydı ben alacaktım. <laughs>
Biz topluyoruz artık. <laughs>
Evet arkadaşlar, bize rast gelsin.
Evet, güzel bir atıştı.
Sizlere de iyi seyirler diliyoruz. Doğada olan tüm dostlara da rastgele arkadaşlar.
Rastgele.
Bakalım bugün neler yaşayacağız hep birlikte.
İnşallah.
Hay oğlum, aferin.
Bravo.
Aferin.
Aferin kızıma. Görüyor musun? O kadar da olacak Mustafa. Bırakacağım, buna çok ses etme. Kendi avlarsın.
Değil mi abi? Huylandı köpek orada.
Mustafa aman yok.
Kondu mu abi?
Alttaki yola mı?
Vay anasını, ne biçim buraya konmuş, oraya gitmiş lan. Gitti öteye Mustafa.
Hadi be. İyi koşturdu bizi. Geldim. Aldım. Bak bakayım. Al da getir. Hani? Aport. Aferin Leon'a. Getir. Aferin Leon'a, buldu.
Bravo.
Aferin Leon'a benim. Aferin.
Bravo benim uşağıma.
Aferin.
Tamam, tamam.
Aferin. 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 Aferin.
Kanat kopmuş bak. Mustafa çok hayın atıyorsun abisi yani.
Abi keçe attım bir de ya.
Bak gördün mü, oraya gelmiş konmuş.
Evet arkadaşlar. Ben de ilk kuşumu aldım Yusuf abiyle birlikte.
Evet.
Bu aynı kalkan kuş muydu abi? Yukarıdan kalkan kuş muydu?
Aynı kuşu 3 defa kaldır tabii.
3 defa kaldık. Yani iki kuşu da aldık arkadaşlar o zaman.
Evet, evet.
Çulluğumuz canlı. Yusuf abi şimdi gereğini yerine getirecek.
Halledecek.
Usulüne uygun bir şekilde. Yusuf abi.
Evet.
Evet abi.
Herkese, bütün dostlara rastgele.
Rast gelsin arkadaşlar doğada olan tüm dostlara.
Aferin oğlum.
Aferin oğluma.
Bravo oğluma.
Hadi baba.
Aferin oğluma. Aferin benim kızıma. Bak Mustafa konmuş oralara.
Olmuş abi. Zaten tam yeri.
Aferin benim kızım. Dikkat et abi. Bak. Ya kondu.
Ha, yeni konmuş oraya o.
Yeni kondu.
Bayağı eşelenmiş orada. Az ileri gitmiş olabilir burada.
Hani Leo?
Bak böyle.
Leo. Bak. Hani Leo? Geç şöyle. Almadı bak. Burada ben şüphelendim abi ama.
Allah aldı kokuyu mu, ne yaptı?
Bak.
Dur bakayım abi.
Aferin Rozi.
Bak bak fermada abi.
Kuş burada ya. Aferin benim kızıma. Aferin Leo. Buraya koymuş bak. Aferin benim kızıma.
Haydi baba.
Fermada abi. Ha. Geç geç fındıklığa doğru, aşağıya doğru geç abi. Köpek karşıya bakıyor çünkü. Çullukta var abi, boş değil ferma. Yaklaş abi. Önde senin oralarda uzağa bakıyor. Şöyle bakıyor. Arkadan dönüyor abi. Çulluk burada. Yok, arkadan döndü. Geliyor geliyor. Yürüyor abi çulluk herhalde. Hani?
Aşağı doğru insen mi? Buradan kalkmış geliyor Mustafa.
Allah Allah.
Oradan da kalkabilir.
Bak bak o da orada. Leo da burada fermada.
Dikkat et, oradan da kalkabilir.
Abi sıkıştırdılar kuşu. Bak önünde Leo.
Allah Allah. Bunlar çullukçu Mustafa. İyi fırlardı.
Abi bu habire dikilip dikilip duruyor burada. Abi ferma bozup bozup devam ediyor. Ta yukarıdan başladı kokuyu almaya. Kuş yeni kalkmış abi oradan. Daha yeni kalkmış ama.
Mustafa ferma.
Koku var abi.
Dikkat et abi, yola yola yola.
Buradayım abi ben.
Benim kızım al gel. Bravo kızıma.
Evet arkadaşlar, Yusuf abi aldı, bana doğru çıkmadı kuş. Saf tuttuk ama nasip onaymış bugün.
Bravo benim bebeğim. Bravo benim kızıma. Aferin Rozi'ye.
Aferin Rozi'ne. Aferin.
Bravo kızıma. Evet.
Aferin Rozi'ye. Aferin.
Bravo benim kızıma. Leo bak.
Aferin.
Leo. Burada oğlum.
Ha ha.
Hemen kuyruk kopar.
Ha ha ha.
Tabii tamam yeter kuyruğunu koparmış.
Tamam yeter oğlum. Aferin.
Aferin benim oğluma.
Aferin. Aferin.
Bravo Leo'ya.
Aferin. Aferin.
Evet.
Aferin. Yusuf abi bir anlat, ben göremedim.
Köpekler soylandı, belli oldu kuşun olduğu içeride. Köpekler girince onun için yönlendirdim seni. Hemen o tikenin şuraya göstersene Mustafa.
Ne tarafa doğru kalktı?
Şuraya yani öyle tiken var ki şuraya kuşun içeriye girmesi bile mucize yani. Nasıl girmiş buraya?
Bu ıslakta değil mi? Evet.
Büyük ihtimal tabii. Büyük ihtimal buralara konup içeriye doğru yürüyerek aynen öyle.
Köpekleri hissetti, yürüdü.
Ta şuradan içeriden kalktı.
Ne tarafa kalktı?
Bu tarafa kalktı.
Bu tarafa doğru.
Hemen şuradan attım.
He, çok iyi. Çok iyi. Dalların arasında.
Aslında yara ilk atışta düştü de ikinciye yaralı girer mirer gider mider kalkar diye hafif bir hareket yapınca attım bir daha ona ama almıştı ilk atışında.
Yerde mi attın? He. Anladım. Evet, nasıl kuşumuzun şeyi?
Evet. Çok güzel.
Hafif zayıflamaya başlamışlar.
Güzel. Ya, tabii ki yani normaldir bu zamanda bu kadar olmaz.
Yani göç mü acaba? Yeni göç mü acaba yoksa?
Yok be yani buraların gene yani bu taraftan gelen bu taraftan gelen kuş değil bunlar. Ya bundan sonra da ama çok da büyük kuş değil. Sanki bu senenin yavrusu şey.
Değil, değil. Evet. Karda vurduklarımız daha iriydi sanki.
Evet. Şöyle bak, bir de küçük kuş. Şöyle ayaklarından anlayabilirsiniz bunu.
Evet.
Küçük biraz.
Kuyruk beyaz mı?
Kuyruk değil.
Kuyruk beyaz değil bak.
Evet.
Yok, beyazlık var.
Ha, biraz beyazlamış.
Var, evet.
Şöyle.
Evet, göç kuş, göç hayvanı.
Evet. Güzel.
Evet, tebrikler abi. Çantana koyalım.
Teşekkürler.
Köpeklerimize de ödülünü veriyoruz. Koklattırıyoruz, getirttiriyoruz. Onlar için en büyük ödül o.
Yani Süleyman Şişman gibi bezimiz yok ama çantamız var.
<laughs> Ver abi koyayım.
<laughs> Yapacak bir şey. Aferin benim kızıma. Bu kadar tiken ediyorsun. Bunu köpek olmasa kalkar mı bu? Ne geliyorsun? Ne yaparız biz? Gel. Gel gel Rozi gel. Gel gel bana gel. Gel benim bebeğim. Gel benim bebeğim. Bebeğim benim. Hadi bakalım.
Bembeyaz açmışlar hepsi ya.
He?
Bembeyaz olmuş.
Çok güzel olmuş. Aferin kızıma. Bravo Rozi. Aferin kızıma. Haydi. Aferin.
Bak. Koku var buralarda abi.
Aferin. Bravo. Aferin. Aferin.
Aldın mı? Hadi.
Bravo oğluma.
Hadi bakalım.
Hani Leo, bak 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 Leo. Bravo Rozi. Aferin kızıma tatlım. Getir kızım benim. Bravo benim kızıma. Bravo. Anladım ama bir saattir onun peşine geziyorlar abi.
<laughs>
Dikkat et bak gene var burada. Aferin bebeğim benim. Bravo, gel gel gel.
Aferin oğluma, kızıma. Getir Rozi.
Bravo kızıma gel.
Getir Rozi.
Aferin bebeğim benim. Bravo. Tamam tamam. Bu. Evet. Bu ya korkudan düştü arkadaşlar. Kanadı kırmış.
He, kanattan yakın attın ya.
Evet.
Kanattan aldı.
Aferin. Şunun güzelliğine bak Mustafa.
Canlı.
Şunun güzelliğine bak. Evet arkadaşlar.
Evet, çok güzel bir kuş. Yakın attığı için arkadaşlar kanattan almış. Onu da şimdi sizlere, küçük kardeşlerimize merak ediyorlar çulluk nasıl bir kuş diye. Şöyle yakın çekimi yapıyorum o yüzden. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel. Avın babası, yani bu çulluk avı gerçekten farklı bir av arkadaşlar. Normal diğer kuş avlarına hiç benzemiyor.
Evet.
Çok güzel. Şunun güzelliğine bakın. Biz avcılar bu çulluğa aşığız arkadaşlar. Niye vuruyorsunuz diye sormazsınız zaten.
Yani insan aşık olduğunu üzermiş. Biz de onu üzdük.
<laughs> Evet arkadaşlar.
<laughs> Ama gerçekten çok güzel bir kuş.
Evet.
Bu. Oh, bir de öpelim.
Rast gelsin arkadaşlar bize.
Rastgele.
Evet. Doğada olan tüm dostlara tekrardan rast gelsin.
Rastgele.
Aferin.
Aferin oğluma. Bravo kızım benim.
Hani?
Bravo kızım.
Abi.
Ha, buradan tekrar geri döneriz abisi. Olmazsa.
Çulluk hep tepede abi.
Tabii.
Düzde hep. Hiç böyle çukurda yok hiç.
Ama bak bu buranın kuşu. Bu burada geçen dedim ya vurmayalım onu, dursun bir dahaki sefer alırız.
Gene tepede bak burada.
Taşıyamayız.
<laughs> Birazını da bir dahaki videoya bırakalım.
Oldu. Evet.
Bugünkü avın sonuna geldik. Avımız çok güzel geçti bugün yine Yusuf abimle birlikte. Sabah iki tane hemen girer girmez çullukla karşılaştık. İkisini de aldık. Birini iki sefer kaldırdık. Daha sonra özlere girdik, aşağılara indik. Çulluğa rast getiremedik. Köpeklerimizin fermaları boşa
Önümüzde avcılar olduğu için.
büyük ihtimalle herhalde başka diğer avcı arkadaşlar herhalde önümüzden geçti. Daha sonra tekrardan tepeye doğru çıkınca iki tane güzel çulluk gördük. Onları da Yusuf abime nasip oldu almak. İnşallah umarım kamerada bellidir. Çulluklarımız arkadaşlar şöyle yakından göstereyim.
Gayet güzel. Hava 10 derece 12 derece sıcaklığında yaklaşık. Bu havada anca bu kadar.
Evet. Bu kadar tabii.
Yani aşağı yukarı 3-4 saattir avdayız. Yani 3 saat oldu herhalde.
Oldu, hemen hemen oldu.
Evet, 4 tane çulluk nasibimizde varmış. İnşallah sizlere daha iyileri, daha fazlaları nasip olur arkadaşlar. Doğada olan tüm dostlara rast gelsin diyoruz.
Rastgele.